Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen.
Aradığınız kişiye hala ulaşılamıyor mu birader?
Bu seni hiç ilgilendirmez. İçmiyorum.
Aa, kutlama yapacaktık ya. Yoksa sen Zeliha ile mi kutlamak isterdin hapisten çıkışının ilk gününü?
Ödün kopuyor değil mi?
Niye?
Artık dışarıdayım. Artık şartlar eşit.
Eşit değil aslında.
Öyle mi?
Öyle. Çünkü benim zaaflarım yok. Mesela kimseye güvenmem. Bu yüzden de güvendiğim dağlara asla kar yağmaz. Şimdi ne yapacaksın? Öğretmenlik için savaşmaya devam mı? <laughs> Ne de olsa ünlü oldun televizyonlar, gazeteler falan.
Aslında annemle konuştuk da babamdan kalan servetin başına benim geçmem için ısrar ediyor.
Sen ne istiyorsun peki?
Ben yüzündeki ifadenin hep şu an olduğu gibi kalmasını istiyorum. Ziyaretime geldiğinde ben sana söylemiştim Yusuf. Artık sana rahat uyku yok.
Hatırlıyorsun Cennet. Dünyaya geldiği zaman parmağımı böyle sıkı sıkı tutmuştu. Yukarıda öyle elimi tutunca biliyorum. Ben çok hata ettim. Ama bundan böyle sana ve çocuklarıma sahip çıkacağım. Çocuklarım için ne gerekiyorsa onu yapacağım.